Hayatın ne getireceği hiç belli olmuyor, değil mi? Peki acil bir durumla karşı karşıya kalsanız ne yapardınız? İşte bu sorunun cevabını bilmek kelimenin tam anlamıyla her şeyi değiştirebilir. Aslında sadece birkaç basit adımla sakin kalarak birinin hayatını kurtarabilirsiniz. Şimdi gelin herkesin bilmesi gereken o temel ilk yardım bilgilerine adım adım bakalım. Peki bu bölümde sizi neler bekliyor? Yol haritamız oldukça net. Önce işin en başına gideceğiz. Yani bir acil durum anında o ilk adımlar ne olmalı, kendimizi ve çevreyi nasıl güvende tutarız onu göreceğiz. Sonra ilk yardımın olmazsa olmazı, hayatın alfabesi diyebileceğimiz A B C kuralını öğreneceğiz. Oradan da kanama, yanık gibi en sık karşılaştığımız durumlara atlayacağız ve son olarak da hazırlıklı olmanın önemini, yani o hayat kurtaran ilk yardım çantasında neler olması gerektiğini konuşacağız. Evet, geldik ilk konumuza. Acil bir durumda atılacak o ilk kritik adımlar. Bunlar her durum için geçerli olan adeta altın değerinde kurallar. Çünkü her şey bu adımlarla başlıyor. Şimdi birine yardım etmek için koşuyorsunuz. Ama durun, atacağınız ilk adım yaralıya dokunmak değil. En kritik adım olay yerinin sizin için güvenli olup olmadığını anlamak. Unutmayın, kahraman olmaya çalışırken ikinci bir kurban olmamalısınız. Yangın var mı? Yoğun bir trafik mi akıyor? Elektrik kaçağı olabilir mi? Önce bunlara bakın. Sonra çevredeki kalabalığı yönetin. Birisi ambulans çağırsın demek yerine birini gözünüze kestirin ve doğrudan görev verin. Hey, sen mavi montlu, lütfen yüz on ikiyi ara. İşte bu netlik kargaşayı önler. Ve tabii ki en önemlisi sakin kalın. Peki yüz on ikiye aradınız, telefonda ne söyleyeceksiniz? Düşünün ki hattın diğer ucundaki operatörün gözü, kulağı sizsiniz. Onlara ne kadar net bir resim çizerseniz yardım o kadar hızlı ve doğru bir şekilde yola çıkar. Tam olarak nerede olduğunuzu, ne olduğunu, kaç yaralı olduğunu ve durumlarını kısaca anlatın. Ve sakın ama sakın operatör tamam kapatabilirsiniz demeden telefonu kapatmayın. Size telefonda hayat kurtaracak talimatlar vermeye devam edebilirler. Olay yeri güvenli, yardım yolda. Şimdi sıra yaralıya odaklanmakta. İşte burada ilk yardımın adeta alfabesi devreye giriyor. A, B, C. Bu üç basit harf saniyeler içinde ne yapmanız gerektiğini size söyleyecek. Peki ne demek bu A B C? Çok basit aslında. A, airway yani hava yolu. Nefes borusu açık mı, bir şey tıkıyor mu ilk bakacağımız şey bu. Her şey yolundaysa geçiyoruz B'ye. Breathing yani solunum. Kişi nefes alıyor mu, almıyor mu? İşte burası kritik çünkü eğer cevap hayır ise bu bizi doğrudan C'ye götürür. Circulation yani dolaşım. Nefes yoksa kalbin de durmuş olma ihtimali çok yüksek demektir ve bu da tek bir anlama gelir, hemen kalp masajına başlamalıyız.
Tamam, teoriyi anladık. Peki pratikte ne yapıyoruz? Önce ağzı kontrol edin, bir şey varsa temizleyin. Sonra o meşhur baş çene pozisyonu. Bir eliniz alnında, diğerinin iki parmağı çenenin altında. Hafifçe başı geriye itin. İşte bu kadar basit bir hareketle dili geriye kaymaktan kurtarıp hava yolunu açmış oluyorsunuz. Sıra solunumda. Bunun da sihirli bir formülü var. Bak, dinle, hisset. Eğilin, kulağınızı ağzına yaklaştırın. Gözünüzle göğsünün inip kalktığına bakın. Kulağınızla nefes sesini dinleyin ve yanağınızla nefesinin sıcaklığını hissedin. Bu iş için sadece on saniyeniz var. on saniye sonunda tık yoksa, işte o an, bir saniye bile kaybetmeden kalp masajına başlama anıdır. Harika. Temelleri sağlam attık. Şimdi de bu öğrendiklerimizi alıp gerçek hayattaki en yaygın senaryolara uygulayalım. Bakalım hangi durumda ne yapmamız gerekiyor? Diyelim ki karşınızdaki kişi bilincini kaybetmiş, nefes almıyor. İşte bu, tereddüt etme lüksünüzün olmadığı an. Çünkü kalp durduğunda beyne giden oksijen de durur ve her bir saniye kelimenin tam anlamıyla hayati önem taşır. Sizin o an yapacağınız kalp masajı var ya, işte o ambulans gelene kadar o insanın beynini ve organlarını hayatta tutan bir köprü görevi görür. Hayatta kalma şansını ikiye, hatta üçe katlamak demek bu. Peki, nasıl yapacağız bu kalp masajını? Unutmayın, üç kural var. Hız, derinlik ve ritim. Önce hız. Dakikada tam yüz ila yüz yirmi bası yapmamız lazım. Bu ritmi tutturmak zor mu geliyor? Aklınıza Bee Gees'in o meşhur şarkısını getirin. Stayin' Alive. İşte o ritim, hayat kurtaran ritmin ta kendisi.
Sadece hızlı olmak yetmiyor tabii. İkinci kural neydi? Derinlik. Bir yetişkin için göğüs kafesini tam beş ila altı santimetre çöktürmeniz gerekiyor. Evet, kulağa çok gelebilir, hatta kırar mıyım diye endişelenebilirsiniz. Endişelenmeyin. O kalbi sıkıştırıp kanı beyne pompalayabilmek için bu derinlik şart. Yüzeysel basıların ne yazık ki pek bir faydası olmuyor.
Geldik üçüncü kurala, ritim. Yani döngü. Altın oranımız otuza iki. Yani ne yapıyoruz? Tam otuz kere kalp masajı, ardından iki kurtarıcı nefes. Ama burada çok önemli bir nokta var. Eğer suni teneffüs eğitimi almadıysanız veya yapmak istemiyorsanız hiç sorun değil. O zaman nefes vermeyi unutun. Sadece ve sadece kalp masajı yapmaya devam edin, hiç durmadan. Yardım gelene kadar yapacağınız en iyi şey bu. Şimdi de kanamalara bakalım. Biliyorum, çok kan görmek insanı paniğe sürükleyebilir ama sakin kalırsanız aslında kontrol altına almak oldukça basit. Kural bir. Temiz bir bezle yaranın üzerine sıkıca bastırın. Kural iki. O ilk bez kanla dolsa bile sakın kaldırmayın, pıhtılaşmayı bozarsınız. Onun yerine üzerine yeni bezler ekleyerek bastırmaya devam edin. Ve mümkünse kanayan kolu ya da bacağı kalpten yukarı kaldırmak da kanamayı yavaşlatacaktır.
Gelelim yanıklara ve o meşhur şehir efsanelerine. Yanığa diş macunu sürülür mü, yoğurt iyi gelir mi? Cevap kocaman bir hayır. Sakın yapmayın. Yapacağınız tek bir doğru şey var. Yanık bölgeyi hemen soğuk akan suyun altına tutmak. Ama öyle bir iki dakika değil, en az on hatta yirmi dakika. Bu yanığın derinlere inmesini engeller. Diş macunu gibi şeylerse tam tersini yapar. Isıyı hapseder ve enfeksiyon riskini tavan yaptırır. Peki biri gözünüzün önünde bayılırsa ne yapacaksınız? Panik yok. Mantık çok basit. Beyne kan gitmiyor. O zaman biz kanı beyne gönderelim. Nasıl mı? Yer çekimini kullanarak. Kişiyi hemen sırt üstü yatırın ve ayaklarının altına bir yastık, çanta, ne bulursanız koyup yaklaşık otuz santim kadar yükseltin. İşte bu kadar. Kan tekrar beyne akacak ve kişi kendine gelecektir. O eski filmlerdeki gibi tokat atmak, su çarpmak falan, onları tamamen unutun.
Zehirlenme. İşte bu, kendi başınıza kahramanlık yapmamanız gereken bir durum. Bir zehirlenme şüphesi varsa yapacağınız ilk ve tek şey yüz on ikiyi aramaktır. Sakın ola ki kişiyi kusturmaya falan çalışmayın. Düşünsenize, çamaşır suyu gibi bir madde içtiyse kusturmak o maddeyi yemek borusundan bir kez daha geçirip ikinci kez yakmak demektir. Çok tehlikeli. Siz sadece yüz on ikiyi arayın, operatörün talimatlarını dinleyin ve bu sırada kişinin nefes alıp almadığını kontrol edin.
Tüm bu acil durumlara nasıl müdahale edeceğimizi gördük. Ama en iyi müdahale hazırlıklı olmaktır, değil mi? İşte son bölümde bu hazırlığın temel taşı olan ilk yardım çantasının içine bakacağız. Bakalım olmazsa olmazlar neler?
Şöyle bir düşünün, evinizde, arabanızda duran o küçük kırmızı çanta aslında ne kadar büyük bir güvence. Basit bir kesikten ciddi bir kanamaya kadar her an imdadınıza yetişebilir. İçinde doğru malzemeler olduğunda o panik anında ne yapacağınızı bilmenin verdiği özgüveni hiçbir şeye değişmezsiniz. Yalnız küçük bir hatırlatma, bu çantayı alıp unutmak yok. Arada bir açıp içindekilerin son kullanma tarihlerini kontrol etmek de çok önemli.
Evet, geldik sona. Eğer bu bölümden aklınızda tek bir cümle kalacaksa o da şu olsun. Soğukkanlı ve hızlı davranmak hayat kurtarır. Burada anlattıklarımız sizi bir doktora dönüştürmeyecek tabii ki ama sizi bilinçli ve hazırlıklı birine dönüştürecek. Ve inanın bana, çoğu zaman hayat kurtarmak için gereken tek şey de budur. Peki ya siz? Bu bilgileri bir adım ileri taşıyıp uygulamalı bir ilk yardım eğitimi alarak sevdiklerinizin o sessiz kahramanı olmaya hazır mısınız?